Evet dostlar, serimizin 3. bölümüne herkes hoş geldi. Neler yaptık? 25 level olduk arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz. 26 olmak üzereyiz. Zaten biliyorsunuz 60'ta level'lamamız duracak. Şöyle biraz çantamızı genişlettik. Hala genişleteceğim şöyle. 2 tane daha çanta alacağım burada. Çer çöpümüz var sattığımız. Şöyle bakalım nelerimiz satılmış. 2 tane çanta aldık. Birer altından. Şu çantalarımızı çekelim. Hemen yerleştirelim çantalarımızı. Ki çanta sistemini de görmüş olun. Şöyle çantalarımızı yerleştirdik. Şöyle güzel büyük bir envanterimiz oldu. Çantamız oldu. Güzel oldu. Şöyle 2-3 tane de malımız satılmış. 17 altın buradan gelmiş. 13 buradan gelmiş. 3 de buradan gelmiş. Çok güzel. İyi gidiyoruz. İyi devam ediyor seri. Yani biliyorsunuz zaten keyfine çekiyorum. İzleyen oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Şöyle üstümüzdekileri de bir satalım arkadaşlar. Tabii şuradan şunu bir geri alalım. WoW'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Sattığınız şeyleri mesela bunu sattım ben. Hemen şuradan geri alabiliyorum. Şöyle bir pencere açılıyor. Hiçbir ücret ödemeden. Öyle de olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Level kasmaya devam edeceğiz. <clears throat> Umarım birkaç tane de arena da atarız. Arada onların da kliplerini koyarım. Herkes umarım iyidir. Kendinize iyi bakın. Devam. Evet dostlar, şöyle bir şey göstereyim size. Normalde böyle büyük bir bineğe bindiğiniz zaman Stormwind kanalında ayakları yere değdiği için böyle çok hızlı şekilde gidebiliyorsunuz. <laughs> Böyle bir gereksiz bilgi de size vermiş olayım. Yani en azından böyle daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz Stormwind'de. Şu an ben Crowwind'in oraya gidiyorum. Çok daha hızlı ilerleyeceğiz. Tabi buraya kadar. Şöyle şuradan da çıkalım. Şöyle bakın, <laughs> ayakları yere değiyor. Şöyle normalde burada şey yapsanız işte yüzeceksiniz. Çünkü ayakları yere değmiyor. Şöyle büyük bir mount'a binelim. Böyle büyük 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 ne var? Ha, Corpus Groundling var. Binelim bakalım. Gördüğünüz üzere <laughs> eller ayakları yere değdiği için şöyle çok rahat ilerleyebiliyorsunuz burada. Şuradan da çıkalım yukarı. Evet, devam. Evet dostlar, bir tane arenaya girdik. Şansımızı deneyelim diye. Hemen şöyle bufflarımızı basalım. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Yanımızda bir warrior arkadaşımız var. Karşımızda da iki tane Demon Hunter var herhalde. Baya kötü <laughs> Demon Hunter'lar sıkıntılı. Umarım bir şeyler yapabiliriz. Şöyle bir şeyimizi de basalım. Gerçi bunu erken bastık.
Şöyle bir instant daha edelim. Evet. Şöyle sağa doğru geçeceğim. Demon Hunter'lar üzerimize atlayacaktır arkadaşlar. Şöyle bir cuk atmaya çalışacağım onlara. Şöyle bir iki tane şeye basalım. Evet. Bayağı bir beni stunladılar. Evet, bana vurmaya başlıyorlar. Fear yedik. Bayağı bir şöyle bir tanesini durduracağım. Cone of Cold. Bir yatmak üzere, yattı biri. Diğeri de yatacak arkadaşlar. Kaçışı yok artık. Şöyle bir flurry atacağız ona. Şöyle bir Cone of Cold atacağız. Ondan sonra başlayacağız böyle vurmaya. Pat küt. Kaçtı. Kaçamazsın bebeğim. Şöyle. Ova, çok güzel. İyi de vurduk. 3K damage atmışız. Arkadaşımız 5 atmış. Diğerleri toplasan 3K damage atmamışlar. Güzel bir arena kazandık. Devam edelim. Arena kazanmak arkadaşlar her zaman iyi. Çünkü hep bize XP veriyor. XP'ten öte bize tabi yanlışlıkla şeye bastık. Şunu bir açalım. XP'ten öte bize onur veriyor arkadaşlar. 203 onurumuz var gördüğünüz gibi. Bunlarla eşya alacağız. Elhamdülillah. Devam. Evet dostlar, şöyle pazardan birkaç mail geldi. Bakalım neler var. 2 tane malımız vardı, satılmış. 4 altın buradan, 6 altın da buradan almışız. Devam edelim. Tabi şey gelmiş. Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş. Evet dostlar, bir zindana daha girdik. Böyle arkadaşlarımızla devam ediyoruz. 26 level olduk. Az kaldı 30 level olmamıza. 30 level olduğumuz zaman uçabileceğiz. Uçtuğumuz zaman da çok daha güzel şeyler yapacağız. Şöyle arkadaş diyor ki bak bugün diyor çok güzel level atladım diyor. Birden 40'a şey yaptım diyor. Wow. Çıktım diyor. Allah, yanlışlıkla kendimizi buza hapsettik. Şöyle şu Hakar'ı öldüreceğiz. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Enteresan bir şey olursa ben size zindanın sonunda açarım. Devam. Evet dostlar, son boss'a geldik. Level 26'ydık. Herhalde bir level daha alacağız burada. Tabi son boss'u kesebilirsek. Şöyle biraz daha vuralım.
Şöyle biraz daha vuralım. Tankımız yatacak herhalde. Şu değil. Ha, tankımıza vurmuyor zaten. Böyle dungeonlarda arkadaşlar çok zorlayan bir şey yok. Kolay kolay level atlarsınız büyük bir ihtimal eğer başlarsanız bu oyuna. Şöyle biraz daha vuralım, zaten öldü. Ve bir level daha aldık. Neredeyse 1.5 level aldık arkadaşlar. 27 olduk. Ve çok güzel de bir necklace düştü. 7 stamina, 17 crit, 17 haste. Güzel. Ben bunu giyerim. Gerçi şu an üstündeki değildi ama buna bakarız, satarız da bir gold ediyor. Şöyle bir kutu veriyor arkadaşlar. Kutuyu da açalım. Ne çıkıyor içinden? Böyle bir omuzluk çıktı. Gerek yok yani. O da fazla bir şey değil. Şöyle bir şey yapalım. Görevlerimiz var. Görevlerimizi de verelim. Büyük bir ihtimal 28 level olacağız. Herhalde bu bölüm uçmayı açarız arkadaşlar. Uçmayı açarsak da zaten güzel şeyler olacak. Şöyle bir tekrardan dungeon'ın içine girelim. 3 tane görevimiz var burada vereceğimiz. Bu 1, bu 2, bu da 3. Evet arkadaşlar, 28 level'a atladık. Güzel oldu. Kürümüz geldi. Bu kür arkadaşlar. Yani aynı şeye denk geliyor. Evet, devam. Evet dostlar, bir zindana daha girdik. Böyle garip bir yeraltı yerindeyiz. Yani böyle öldüre öldüre devam ediyoruz arkadaşlarımız. Ama burası koridor gibi, o yüzden inşallah kaybolmayız yani. Zindanlarda arkadaşlar tank kimse onu takip edeceksiniz. Mesela önde bak atlayan adam, tank şurada, anladınız mı? Yoksa zindanlar böyle çok karışık yerler. Şöyle haritada gözü şöyle bak. Sarmaşlı dolaşlı. Tank büyük bir ihtimal. Tank büyük bir ihtimal nereye gideceğini biliyordur. Arkadaş bir soru sordu, ona yanıt verdim. Bakın böyle güzel yer altında madenli madenli bir yer. Kaçamazsınız. Şunu da kaçırmayalım. Saklanıyor bak, gördün mü? Şöyle bir öldürelim bunu da. O öldü. Ha, ilk boss'a gelmişiz arkadaşlar. Reveloş.
Şöyle bunu da öldürelim. Ondan sonra zaten ben size böyle acayip bir şey olmazsa zindanın sonunda açarım. Tabi ölse şunların altını da toplayalım. Bayağı güzel şeyler düştü. 7 altın düştü. Şöyle arkadaşımıza bir tane belt düştü. Tamam. Devam. Evet dostlar, bayağı bir hızlı ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere <laughs> 31 level olduk. Neredeyse yolun yarısı bitti level atlamakta. Ve şeyimiz de açıldı arkadaşlar. Şimdi gidip uçmamızı açacağız. Şöyle güzel cix bir manta binelim. Şöyle uçmacıya doğru gidelim. Orada açalım. Tabi güzel oldu. Bu 3. bölüm olacak herhalde yayınladığım. Ben gayet zevk alıyorum. Gayet şey yapıyorum. Yani inanın yani izleyen olur, izleyen olmaz ama ben burada sizle güzel vakit geçirmek için, ya bu oyun güzel ya, ben bu oyunu seviyorum. Yani diğer oyunlardan nefret mi ediyorum? Hayır. Diğer oyunlar da güzel ama bu da güzel yani. Şöyle hemen tepeye çıkalım. Tabii biz kurdu olmuşuz ya, biliyoruz yani. Herhangi bir şekilde oyunla alakalı herhangi bir kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Hemen şuradan bir şeyimizi alıyoruz. 237 gold. Aa, bayağı pahalı arkadaşlar. 565 gold kasmıştık. 237'sini vereceğiz buna. Mecburuz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama şimdi ne mi oldu? Hemen ne oldu size göstereyim. Bayağı bir uğraştık. Evet arkadaşlar, uçmamızı açtık. Artık uçuyoruz. Havalardayız. Ve bu çarda uçacak arkadaşlar. Bu çarın, Igor'un ismini gene bu mecraya da yazacağım yani. Gördüğünüz üzere daha demin yürüdüğümüz, çile çektiğimiz yerlerden şimdi uçarak geçiyoruz. Gayet rahat bir şekilde. Müthiş yani. Bu büyük bir kolaylık oldu bize. Artık böyle görevleri falan da çok daha rahat yapacağız. Çünkü getir götür görevleri. Getirip götürürken hep böyle uçacağız. Şöyle şuraya konalım. Şeyimizi de açalım tekrardan. Gördüğünüz gibi konduk arkadaşlar. Gayet iyi, güzel. Hatta size bir tane daha şey göstereyim, mount göstereyim. Böyle güzel cix bir mount daha göstereyim size. Böyle ne göstereyim size, ne göstereyim, ne göstereyim.
Ya gördüğünüz üzere bir sürü var ya, bir tane olduğu <laughs> zaman onu da kullanabiliyorsunuz ama böyle bir sürü olduğu zaman yani bunun koleksiyonunu yapan insanlar var. Şöyle size Corrupted Dreadwing'i göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle yürüyor. Böyle havaya kalkıyor. Of be, 10 numara. Artık böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere uçacağız. Bize her türlü kolaylığı sağlıyor uçmak. Bu oyunun da en güzel özelliklerinden biri bence. İstediğiniz yere uçabiliyorsunuz. Evet, şöyle şey yaparken WoW'un günlük serimizin 3. bölümünde böyle noktalayalım. Şöyle havaya doğru kalkalım biraz. Ağaçların üstüne. Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bazen videoları 3 günde bir, 4 günde bir atıyorum. Yani o da mecbur. Şeyim yok. Vaktim olmuyor. Umarım izleyen olur. İzleyen olursa da selamlar. <laughs> Buraya kadar izlemiş olanlar lütfen bir aşağıya ya ben sonuna kadar izledim kardeşim, eline sağlık, yani izliyoruz falan deseler çok güzel olur. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah Allah iyilerle karşılaştırır bizi. Hayat güzel. <laughs> Neyse fazla boş yapmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi havalardayız, uçuyoruz bebeğim.